Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Ve hediyelerin yenilenmesine on beş dakika var. Şu beş dakikası kaldı yeni hediyenin. İşte o hediyeyi de biriktirip bu hediyeleri açtıktan sonra böyle bir, ne bileyim işte böyle bir ne yapacağız, ne bileyim yani ne bileyim ne yapsak yani bilemiyorum ne yapacağımızı. Sabahın sekiz buçuğunda sizin için video çekiyorum arkadaşlar yani. Evet, şu hediye de biriksin. Bu hediyeleri açtıktan sonra belki Tower of Hell oynayabilirim yani arkadaşlar. Ne? Bilmiyorum ne oynasam. Ee, yani birazdan Traveling Merchant ya da Mystery Merchant gelirse güzel olur. Yani bence hiçbiri gelmeyecek de. Şu hediye artık büyüksün. Ben diğer hediyelerimi açayım isterseniz. Açıyorum. bir, iki, üç. üç cupcake gelmedi ya. Aga be. Aga be. üç cupcake gelmedi. üç cupcake gelmedi ama canınız sağ olsun. Şurada dur, V X Mythic diye biri var. Aa, taretleri kapadı hele. Ee, sen kazıkçısın ya. Vallahi kazıkçısın. Dur. Sen neden ve o, o yetmez onun için manyak mısın ya? Bu çocuk manyak da ölmüş galiba. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Kaç gücündeymiş? yirmi K mı? Oyuna daha yeni başlamış. Şu iki K gücünde falan oyuna yeni başlamış bunlar arkadaşlar yani. Biz kaç gündür oynuyoruz yani. Daha leaderboardlara bile giremedik. Yani oyunu belki şu Dominus güncellemesinden biri oynasaydım geçerdim de.
Yani şu, şu çizimleri nasıl yapıyorlar bunlar? Bunu merak ediyorum. Neyse şunun son iki dakikası kalmış zaten yenilenmesi için hediyenin. Hmm, hiç comfortable petimiz yok mu? Comfortable. Sadece bunlar çıkıyor ya arkadaşlar. Sadece onlar çıkıyor. Onlar bir kere de onlar çıkmışsın. Şu resimler çok güzel çiziyorlar. Neyse. Başka alacak bir şey bulamıyorum ki. Yani oyunda iki bin altı yüz altmış sekiz güçlük biri görünce anca anca hashtag çıksın zaten bu burada ya. Anca hashtag anca hashtag. Keşke Roblox hiçbir şey hashtaglemese ya. Ya istediğimiz şey diyebilsek keşke. Türkçe birleşik kelimeleri keşke söyleyebilsek. Selam birleşik söylenilebiliyor mu? Onu bilmiyorum. Evet. Ama teşekkür de olmayacak bak. Bak. Bakın arkadaşlar izleyin. Teşekkür de olmayacak arkadaşlar. O oldu. Tamam, teşekkürler. Teşekkürler. Yazalım. Teş, teşekkürler. Teşekkürler. Evet bak. Teşekkürler de olmuyor. Yani Roblox artık şu hashtag olayını bir kaldır ya. İstediğimiz şey diyelim. Ama kötü söz, kötü sözlere yine hashtag koyabilirsin Roblox. Hmm, açalım bakalım.
Ya hiçbir şey çıkmayacağı belliydi. Zaten o kutudan huge cupcake çıkmayacağı belliydi arkadaşlar. Neyse, şimdi Tower of Hell'e geçelim. Evet arkadaşlar, Tower of Hell'e geldim şu an. Zaten bir dakikası kalmış ve ben bu parkuru hiç sevmiyorum. Yapılması zor olduğu için oyun kasıyor biraz şu an. İşte ben burayı yapamıyorum ya. Diğer yerlere gelince yapabiliyorum ama oraya yapamıyorum işte. Onun için Tower of Hell Pro'su olmam gerekiyor. Günlerce çalışmam gerekiyor ya. Ay ya, orada zıpl- niye zıplayamıyorum? Zıplayamıyorum orada ya. Şu zaman hızlandırmayın işte. Ya. Yanlış taraftan çıkıyorum. Yani burası Noob Towers ama Pro Towers burası ya. Diğer diğer yerde Ultra Pro Towers yani. Ya benim için öyle. Tabii Tower of Hell Pro'su YouTuber'ları için öyle değil de yani benim için öyle. Yok ya, ben böyle bu tarz parkurlarda çok uyuz oluyorum. Neyse, geçtik. Şöyle hop hop hop. Şu an burada yanarsam çok. Tamam, geliyorum abi. Ciddi misin? Daha ilk atlayışta yandım. Hadi hadi. Ya ama bir yerim değmiyor benim oraya. Kolum falan mı değiyor? Kolumun ne alakası var şimdi orayla ya?
Ciddi misin ya? En son yerde de ölmezsin. Hadi arkadaşlar, yapıyoruz bunu, bu işi. Aa, Tarofeli hiç oynamıyorum ama sanki biraz iyi geçtim gibi buralara. Ya ben bu bölümden nefret ediyorum. Tarofeli hiç oynamıyorum ama bu bölüm bir kez karşıma çıkmıştı. Çok nefret ediyorum. Ya bu parkurdan çok nefret ediyorum. Ya gördün mü işte? O parkurdan çok nefret ediyorum. Neyse. Kenardan gideceğim. Abicim işte shift lock'la hiçbir şey olmuyor. Ben shift lock'u kapatacağım ya. Neyse, güzel gidiyoruz şu an. Ya orada nasıl düşüyorsun ya? Orada shift lock açmam gerekiyordur. Şuradan gideceğim. Oğlum daha yüksek zıplama olsaydı belki geçerdim buralar şimdi.
Ama ben senin o piksellerin arasından fila geç, falan geçmeyle hiç uğraşamayacağım şu an arkadaşlar. Bu videoda bu kadar da ve uyuz edici bir videoydu arkadaşlar ve bay bay.